Merhaba arkadaşlar. Bugün size A yüz bir'den, ay A yüz bir diyorum, BİM'den aldım kırtasiye eşyalarını göstereceğim. Şöyle elime böyle altılı simli tükenmez kalem, jel kalem. Normalde tükenmez geçmesi lazım ama jel geçiyor. Sonra böyle bir um, beşli yirmi dört adet olan içinde uçlardan aldım. Sonra böyle üçlü fırça seti aldım. Sonra her şey fışladı. Sonra şöyle böyle bir uçlu kalem aldım. Çok şirin duruyor burası. Şu fişi en son göstereceğim. Sonra içinde bir sürü olan şöyle stickerlardan aldım. Bir sürüler ve çok tatlılar. Ben çok şirin buldum. Bunu defterlerime yapıştıracağım. Sonra şöyle yine adını söyleyemiyorum. Bu karakterin böyle düzen, düzenliğini aldım. Ya da notluğunu. Aa, her şey çıktı. Şöyle göstereyim. Şöyle Kuromi'nin stickerlarını aldım. Yine bunları da defterime yapıştırırım. Sonra şöyle bir tane daha bir tane daha kalem aldım. Bu böyle metalik kurşun kalem. Sonra şöyle bu hem sincaba benzeyen ayı hem de ayıcıya hem de kapibaraya benzeyen şa şaybanı aldım.
Sonra yine kalem. Bu sefer set kalem silgi ucu var. Ucunun içinde yine yirmi dört adet put var. Şöyle bir kalem seti. Sonra şöyle e, eğlenceli kalem başlığı aldım. Şu patiler çok tatlı geldi gözüme. Şunu metaliklere ya da şey uçlu kalemlerin başına yapabilirim. Belki şöyle ufaktan takabilirim. Sonra burada yapışkan not kağıdı var. Ve bu şeffaf, çok tatlı duruyor. Sonra böyle dev bir tane notluk set aldım. Şöyle. Şu yere düşmüş. Aldık. Sonra sınav silgisi aldım böyle bir tane. Onu da koyalım. Sonra iki tane daha vardı. Bunun kalemlerden. Bu kalemler tek tek satılıyor. Hani teker teker satılıyor. Ben ama her renkten bir tane almak istedim. Sonra şöyle bir tane kurşun kalem yine aldım. Sonra hem silgi hem de kalem tıraş. Şurada kalem tıraşı var. Ama açamıyorum. Açtım. Kalem tıraşı var. Burada da silgisi var. Ama e, bilmediğim bir şekilde ben bu kalem tıraşı nasıl şey yapacağımı bilmiyorum. Büyük bir ihtimal şurayı açmam lazım ama silginin olduğu yer çıkacak. Ama orası çıkabilir herhalde. Ben bunu çözemedim ama çok şirin. Şimdi son malzeme olarak Bir tane silgi aldım. Şöyle. Renk geçişli ve acayip tatlı. Arkadaşlar özür dilerim. Bir şey çarptı. Neyse. Ee, şöyle silgi aldım yıldız şeklinde. Ben bunun diğer sene çiçeklisini almıştım, mavisini. Ortasında e, şey olduğu için, daire olduğu için sürekli şöyle böyle şöyle böyle şöyle böyle yırtıldı. Ve bu kadardı. Biraz marketi sömürdük. Bunların hepsi dokuz yüz altmış iki T L yirmi beş kuruş tuttu. O yüzden bu kadar. Ama çok ucuzdu yani bazıları. Stickerler sekiz T L falandı. Bir de A yüz birden bir şey almıştım. Onu da hemen getiriyorum. Bunu da A yüz birden aldım. Bu da aslında çok şirin. Şöyle içinde yirmi dört tane var. Ve videomuz bu kadardı. Bunun fiyatı on beşti ya da sekizdi, tam ben bilmiyorum. İşte bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.